Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi zindanı benim amcamın köpeklerinin yanına getirdim. Biri burada bağlı. Zindan gel. Biri burada bağlı. Şu an çok sakin. Zindanı görmüş. Acayip sakin, bak zindan burada. Zindan. Gel yani neredeyse tek başına gidip köpeğe saldıracak. Biri de burada. Gel. Gel zindan gel. Dumanlar orada aşağıda. Bayağı bir havlıyorlar. Biri de burada. Bunun tüy dökme zamanı falan gelmiş. Gel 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 gel. Gel gel. Bugün size amcamın köpeklerini yakından göstereyim. Bakın <laughs> arkadaşlar, zindanı görüyor musunuz? Yani neredeyse onun iki katı. Yani iyi baktığım için çok şükür zayıflamadı da. Yani en ufak bir çekinme, bir korku belirtisi yok. Yani dişi gibi yani davranmıyor kısacası. Bu da normal, hani biraz daha tüylü bir köpek. Bakın yüzünde bayağı bir normalde hani çok cesur bir köpek. Git, git içeri. Sen git içeri. Normalde bunlar cesur köpekler. Ama işte hani duman, zalim, zindan gibi köpeklerin yanında biraz etkisiz kalıyor. Yoksa normalde yani bunlar da hani bütün köyü inletebiliyorlar yani. Hele ikisi bir olunca tabii, şimdi bu ikisi de kardeş gerçi. Yani ikisi de şu an 6 yaşlarında varlar. Yani hemen hemen 6 yaşlarında varlar. Artık yavaş yavaş tabii çöküyorlar. Gel zindan. Gel. Gel gidelim. Gel zindan, gel gidelim. Ya ben bu normal hani ıslık çalmam bilmiyorum, bazı arkadaşlar çok değişik görünüyor. Sen hani köpekleri kışkırtmak için yapıyorsun. Ya bu alakası yok yani, mesela böyle deyince köpek hani normal sakinleşiyor. Yani bizim burada bilmiyorum, sizin orada köpekler daha da hırçınlaşıyor bilmiyorum ama hani tamam başka ıslık da var yani böyle kışkırtmak için ama bu normal sakinleştirme ıslığıdır. Zindan, zindan, zindan. Zindan, zindan, zindan. Bakın bunlar yani ikisi de artık çökmüşler yani. 6 yaşlarında falanlar.
Ama yani Duman'ın böyle bir yokluğunu hissetsinler. Yani gerçekten yine aynı şey olur. Yani Duman hani olmadığı zamanlarda yani bu iki köpek yani benim diğer amcamın bayağı bir köpeklerini boğdular. Yani kaç tane. Yani bu köpekler bayağı bir şeydi. Yani ikisi neredeyse efsaneydi. Ama tabii Duman oldu. Karabaş geldi. Yani Karabaş zaten Karabaş. Yani başka bir şeydi arkadaşlar. Yani ben Karabaş gibi bir köpek hayatımda görmemiştim. Yani zaten Duman yani bütün bu özelliklerini hepsini Karabaş'tan aldı. Karabaş'la beraber büyüdüğü için ya ikisi yani çok fenaydı. Yani şu an size nasıl diyeyim yani Duman, Zindan, Zalim, Beraz dördünü bıraksam Karabaş Duman kadar etmiyordu. Yani Karabaş hiçbir şeyden çekinmiyordu. Yani Duman da hani Karabaş'ın yanında kala kala öğrendi. Tabii Karabaş gelince yani bu köpekler baya bir cesaretliydi ama Karabaş öyle bir yaptı ki hani köpekler artık <laughs> ellerinden çıkamadı. Duman da yani Karabaş'ın aynı Karabaş'ın huyundan. Zindan. Evet, amcamın köpeklerini uzun zamandır ben size göstermeye çalışıyordum ama bir türlü fırsat bulamadım. Bugün tanıştırdık. Nihayet şimdi köpeklerimize yemek verelim. Bugün buraları suladım dedim biraz yeşersin. Yemeklerini getireyim. Videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeklerini hazırladım. Mecbur içeride hazırladım. Çünkü zindan bir taraftan, tavuklar bir taraftan izin vermiyorlar doğru düzgün hazırlamama. Ya bugün bol etli, makarnalı yaptık, şimdi vereceğiz. Şimdi zindandan başlayalım. Zindan yoksa bırakmayacak. Evet arkadaşlar, <laughs> yemeklerini önlerine koydum. Zindan izin vermiyor ya. Şimdi güzel yemeklerini yesinler. Duman yine üstündeki eti alıp yine kibar kibar yemeye bakın. Ya bilmiyorum ya, Duman'ın iştahını bir türlü düzeltemedik. Zalo'nun iştahı çok güzel. Zindan da bakın üstündeki etleri bitirdi bile. Ama Zalo için fark etmiyor. Zalo yiyor ya.
Yavrular da içerideler. Yatıyorlar. <laughs> Bakın ne güzel yatıyorlar. Ya bu yavrular çok efsane olacak arkadaşlar. Gerçekten şu şimdiden belli ediyorlar kendilerini. Yani dişileri neredeyse üçü de zindana aşırı benziyor. Erkek olan hani zindanın biraz daha kara versiyonu. Yani dumanla zindan yavruları çok güzel olacak. Dişiler zindan gibi olacak. Erkek olan hani zindandan biraz daha kara olacak. Yani şimdiden belli ediyor kendini çünkü. Onun da ayakları zindan gibi siyah. Yani renk olarak dördü de zindana çekmiş. Gerçi fark etmiyor ki zindan zaten erkek gibi. Yani duman zindan karışımı herhalde. Bunlar büyüyünce bütün köylü taşınması lazım zindan. Evet arkadaşlar, yemeklerini yesinler. Zalimin dilini hala yapamadık arkadaşlar. Yani tek başına yapamıyorum. Hani tek başıma yapamıyorum değil, yani bir iki kişi olsa da yapamayız. Zalimi bayıltmamız lazım. Yani böyle müsait bir zamanda hani veterinerle görüşüp ya da oraya götürüp bayıltıp dil etrafındaki şeyi kesmemiz lazım. Ya pek bir zararı yok ama sadece işte yemek suda yaşa yaparken biraz hopurdatıyor o kadar. Yani normalde hani hiçbir sıkıntısı yok. Hani o dilin öyle olması ona bir sıkıntı yaratmıyor ekstradan. Evet arkadaşlar, bunlar yemek yesin. <laughs> Bir tane arkadaşımız tavuklarını göster demişti. Tavuklarımız işte bu horoz. Horoz abi. Hepsinin lideri o, bak bana nasıl bakıyor. Yani tavuklara karıştığımız gibi bize saldırıyor. Tamam abi, karışmayacağız. O da bizim kuzularımız. Şöyle üçünü size göstereyim. Arkadaşlar bilmiyorum son günlerde videolarımız neden düşüşte, ben anlamış değilim yani. İzleyicilerimiz artık izlemek mi istemiyor yoksa artık yaza girdiği için hepsi tatile mi gitmiş? Anlamadım ama bu günlerde bayağı bir düşüş var yani. Neyse, kısmet diyelim. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu kapatacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Azra gel, sen orada üşüyeceksin.